Arkadaşlar selamlar. Böylesine uzun beş satırlık cümlenin aslında çok kolay bir çözüm olduğunu biliyor muydunuz? Evet. Hadi o zaman biz bu kolay çözümü bulalım. Arkadaşlar bu bir relative clause sorusudur. Şimdi buradaki relative clause sorularında bizim için boşlukta tanımlanan yer önemli. Bu bazen burada gelir, bazen burada gelir, bazen burada gelir. Öncelikle bunun ne olduğunu anlamam gerek. Tamam mı? Bunun için arkadaşlar cümleye biraz profesyonelce bakmak gerekiyor. Tabii ki bunun için de çok soru çözmek gerekiyor. Ben diyorum ki şuraya kadar aslında hiç okunmasına gerek yok. Hatta yalnızca şu iki çizginin arasını okusak bunun cevabını bulabiliriz. Ama yine de diyorum ki cümleyi baştan bir okuyalım, bir anlamaya çalışalım. Kelime bilgimiz de artmış olur. Our rapidly changing society neymiş? Sürekli olarak değişen, hızlı bir şekilde değişen toplumumuz. Necessitates, gerektirir. Continuous updating of knowledge and competences. Neydi arkadaşlar? Yeterliliklerin ve bilginin sürekli güncellenmesini gerektirir. In an evolving work environment. Evolve neydi? Dönüşen, değişen, değişen bir iş çevresinde. Şimdi burayı okudum. Ama diyorum ki cevap buradan gelmeyecek. Work environment, iş çevresi. Lifelong learning solutions, hayat boyu öğrenme çözümlerinin are required, yani yaşam boyu öğrenme çözümlerinin gerekli olduğu iş çevresi diyeceğiz. Şimdi biz burada iş çevresini nasıl ile mi ifade ederiz? Hayır. Ne mi? Hayır. Bu bir kişi mi? Hayır. Bu nesne olabilir ya da olduğu yer anlamında kullanabilirim. Peki bunu nereden anlıyorduk? Daha önceki videolarımıza atıfta bulunalım. Bakın which gelecekse kendisini takip eden yerde fiil olması gerekiyor. Peki şurada fiil mi var? Hayır, burada fiil yok. Dolayısıyla which de olmayacak diyorum. Bakın dördünü eleyerek de bulduk. Ama diyorum ki bir de anlamına bakalım. Work environment where lifelong learning solutions are required. Yani yaşam boyu öğrenme çözümlerinin gerekli olduğu iş çevresi, iş ortamı. Dolayısıyla burayı bir yer olarak ele aldık ve cevabımız where diyorum. Tekrar söyleyeyim. Bakın şu çizginin öncesini okumaya bile gerek yoktu. Aslında sorumuzun çözümü bu kadar basit. Hadi o zaman diyorum ki zaman kaybetmeden şu Asyalı terimi neymiş? Bize ne anlatıyormuş? Ona gidelim. Tabii bir de şu virgüle bakalım. Temel kurallarımızdan birisi neydi? Tabii ki bu yüzde yüz değil ancak yüzde doksan dokuz diyebiliriz. Virgülden sonra det'i atacağım. Bak bunu yaptım. Tamam mı? Hadi o zaman şimdi bir okuyalım.
Ne demiş? The term Asian, yani Asyalı terimi, is widely used for those individuals. Bakın individuals demiş, who getirmiş. Niye? İnsanlardan bahsediyor değil mi? Who have ethnic ties to Asia. Yani Asya terimi Asya ile etnik bağları olan bireyler, insanlar için yaygın bir biçimde kullanılır. Burada biz Asya'yı tanımlayacağız, tamam mı? Asya, yani kişiyi tanımlamıyoruz. Çünkü kişi zaten who ile tanımlandı. Diyor ki includes the Far East, boşluk demiş hani South East, Uzak Doğu'yu ya da Güneydoğu Asya'yı includes. Include arkadaşlar içermek değil mi? Bakın hemen şuraya gittik. Which'i gördük değil mi? Neydi which'ten sonra gelen şey? Fiil. Peki burada include var mı? Var. Fiil mi? Fiil. Peki Asya bir yer mi? Bir nesne mi? Bu hem yer olabilir hem nesne olabilir. Peki burada where var mı? Yok. O zaman diyorum ki zaten Asya insan değil. Gitti. E bunu hani what diye ifade edemem. Gitti. Of which daha önce göstermiştik. Whose için kullanırdık. E öyle de olmadı. Asya'nın şusu şusu demiyor. Elimizde zaten which dışında bir şey kalmıyor. Şu virgül olmasaydı, bakın şuradaki virgül olmasaydı cevap that de olurdu ama neymiş? Uzak Doğu'yu, Güneydoğu Asya'yı da içeren Asya diye ifade edildiği için cevabımız which olacak. Peki, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.